Gölmarmara'da kamu kaynaklarını ilgilendiren bir iddia gündemde. Sayıştay raporu, belediyeye ait 3 arsanın başkanın şahsına ve şirketine ait taşınmazlarla trampa edildiğini ortaya koyuyor. Raporda belediye arsalarının metrekare fiyatının 700 lira, başkana ait arazilerin ise 6.000 lira olarak gösterildiği belirtiliyor. Bu fark, bölgede oluşan rayiç değerlerle uyumlu değil. CHP'li vekil Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu, işlemi kamu zararı ve hukuka aykırı olarak nitelendiriyor ve tüm takasların yeniden incelenmesini talep ediyor. Belediye Başkanı Cem Aykan ise göreve gelir gelmez durumu tespit edip suç duyurusunda bulunduklarını söylüyor ve malı koruyacaklarını vurguluyor. Kamuoyu hukuki sürecin nasıl ilerleyeceğini bekliyor.